Selamlar, banner leakleri geldi. beş nokta yedi için beklenen karakterler tahmin ediliyordu. Yüksek ihtimalle değişmeyecek türden leakler. Ben hızlı şekilde leakleri paylaşıyorum. Kanalımda hikaye, teori ve eleştiri içerikleri de var. Abone olabilirsiniz. Çok dırdır yapacaksanız olmayın. Teşekkür ederim. Daha ucuza Welkin ve Primogem paketi almak isterseniz sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den alabilirsiniz. Normalden çok daha ucuz ve Primogem paketlerinin bonusları da geliyor. Ayrıca alışverişinizi indirimli yaparken kanalıma da destek oluyorsunuz, bunu unutmayın. Düzenli çekilişlerimiz de oluyor burada. Çekilişler bölümü var, oradan tıklayıp dilediğiniz şekilde katılabilirsiniz. Hem ucuz alışveriş yapıyorsunuz hem de bana destek olmuş oluyorsunuz. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum arkadaşlar. Skirk ve Mavuika'nın aynı anda gelmesi bekleniyordu. beş nokta yedi yaması içerisinde her ikisi de banner'a ekleniyor olacak. Ama henüz bölümler belli olmadı. Yani Skirk ve Mavuika'yı aynı bölüme koyarlar mı bilinmiyor. Yapmazlar diyemiyorum. Citlali ve Mavuika'nın aynı anda gelmesi olayını biliyorsunuz. Ama normal düzende bir Fontaine'li bir Natlan'lı şeklinde ilerleniyor. Bu detayla beklenen diğer karakterler Emilie ve Shenhe şeklinde. Shenhe zaten Skirk'e takım kurmak için güzel bir fırsat. Öteki yandan Kinich alıp Emilie ile kullanmak isteyenler için de takım kurma fırsatı doğuyor. Natlan takımı kurmak isteyip Mavuika alamamış oyuncular için de bir fırsat söz konusu. Ama bu kadar değerli karakterlerin aynı anda geliyor oluşu biraz zora sokabilir gibi duruyor. Yeterince wish birikiminiz yoksa dikkatli davranmak gerekiyor. Neler yapabileceğinizi leakler biraz daha belirginleştiğinde hangisini almalısınız başlığı altında tartışacağız. Çünkü bu karakterler farklı, spesifik, özel takımlara sahip karakterler. Mavuika öyle, Skirk öyle, Emilie zaten çok spesifik bir karakter ve öteki yandan Shenhe sadece Cryo takımları için giden bir support. Bunlardan ötürü elinizdeki karakterler üstünden kimi almanız daha mantıklı anlatabiliyor olacağım. beş nokta sekiz için kendi tahminimi koyayım. Citlali Rerun bekleyenler beş nokta sekizde Citlali Rerun alacaktır. Natlan bitmeden gelmesi gerekir diye tahmin ediyorum. Kendisi için save'lemeye başlayabilirsiniz. Ama beraberinde başka kimler gelir öngörmek pek mümkün değil. Biraz Sumeru karakterlerine dönülmesi gerekiyor gibi artık. Sizin düşünceleriniz neler? Bannerları iyi mi? Çünkü beş nokta altıda nostalji banner'ı getirerek bütün oyuncuları sıkıştırdılar. Şimdi Mavuika da yolda, kafalar karışık. Bir sonraki leak videosunda görüşelim.